Bu zaman da ofisin artık. Kolay gelsin. Sağ ol. <laughs> kontrol kontrol kontrol. Harekat kontrol. Planlı zamanda <laughs> atıcı gidin vermeye patişleri icra Emredersiniz. Yürü Gidiyor gidiyor gidiyor. Gidiyor Atmaca hedef üzerinde. Bravo. Bravo. Evet, evet. Lokasyon seni geliyoruz. Hayırlı olsun. Arkadaşlar. Evet, geliyoruz. İki Sağ Hepinizi en isteyen duygularla En samimi duygularla Yürekten kutluyorum İnşallah bundan sonra da aynı şiddette Aynı tempoda devam etmek suretiyle Daha nice başarıları birlikte yaşayacağız Dolayısıyla çalışmaya devam Bu konuda emeği geçen da ee, hep birlikte şahsım adına Genelkurmay Başkanı Kaya Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanı adına e, kutluyorum. Başarılarınızın daim olmasını diliyorum. Hepinize kolay gelsin.